Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda bir yaradan yola çıkacağız. Yaralı bir kız çocuğundan. Hepimiz çocukken düştük, yaralandık. Sonra büyüdükçe bu yaralar iyileşti ya da belki de sadece biz büyüdük. Neyse, konuyu dağıtmayalım şimdi. Yıl 1943. Bugün Amerika'nın Missouri eyaletindeyiz. Küçük bir kız çocuğu var. Margaret Tracy. Evinin yakınlarında oynarken feci şekilde dizini yaralıyor ve apar topar hastaneye kaldırılıyor. Öyle böyle bir yara değil bu arada. O zamanlar için ciddi bir durum. Ne antibiyotik var doğru düzgün ne de yara bakımı. Ama işin tuhafı Tracy'nin dizindeki yara beklenmedik şekilde hızlı iyileşiyor. Hatta doktorlar bile bu duruma şaşırıyor. Bu durum Balbina Johnson'ın dikkatini çekiyor. Burada bir gariplik var diyerek Tracy'nin dizinden yara örneği alıyor ve laboratuvarda incelemeye başlıyor. İşte tam bu noktada bir keşif gerçekleşiyor. Yara örneğinde çevresindeki bakterilerin büyümesini engelleyen özel bir bakteriye rastlıyorlar. Balbina bu bakteriyi detaylıca incelerken onun salgıladığı maddeyi keşfediyor. Bu madde yeni bir antibiyotik. Evet, tam anlamıyla tesadüfen bir antibiyotik keşfediliyor. Garip değil mi? Hani hep penisilin tesadüfen bulundu deriz ya, ama bence bu ondan bile daha büyük bir tesadüf. Tesadüf diyoruz ama bu tesadüfler de nedense hep başka ülkelerde olur. Bizim buralarda yaralar bir türlü iyileşmiyor ya, o yüzden mucize de çıkmıyor herhalde. Her neyse. Bu antibiyotiğe isim verirken bakteri türü olan Bacillus subtilis'in bası ve küçük kızın soyadı olan Tracy'den esinlenerek ilaca Basitrasin ismini veriyorlar. Yani düşünsenize, küçücük bir kız çocuğu düşüyor, dizi kanıyor ve yıllar sonra o düşüş milyonlarca insanın şifasına dönüşüyor. Bilim mi, tesadüf mü, kader mi, yoksa hepsi birlikte mi oynuyor bu oyunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, hayatta bazen en büyük keşifler en çok canımızın yandığı yerden çıkıyor. O yüzden düştüğünde kalkmayı unutma. Çünkü belki de o yara bir gün dünyayı iyileştirecek bir şeye dönüşür. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bilimin ritminde bir başka hikayede görüşene dek sağlıcakla kalın.